Evet, Babil Sürücü Kursları araç tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bugün size B M W bir on altı aracımızın dış kısmını tanıtacağız. Bir sınav anında komisyon bizim kimliğimize ve sınav giriş kartımıza baktıktan sonra evet sınavınız başladı der. Ve başladı dedikten sonra yapmamız gereken ilk hamle bizim aracımızın dış tarafını onlara göstermek. Peki nasıl gösteriyoruz? Başlayalım. Bakın arkadaşlar, aracın hemen ön kısmında bulunan şöyle pedallerin yanında iki çarpı işaretim var. Buna bir kere bastığımda sesi duyuyorum. İkincisine bastığımda kaputum açılır seviyeye geliyor. Ve ben bu kaputu kaldırdığımda diğer araçların aksine kendisinden açılan bir sistem olduğu için rahatlıkla kalkıyor. Herhangi bir levyeye ihtiyaç duymuyorum. Tabii şimdi komisyon bize diyecek ki e, araçta motor nerede, sigorta kutusu nerede, artı kutup başı nerede gibi sorular sorabilir. Veya bildiklerini bize aktar diyebilir. Eğer biz bize sorduklarından beş tanesini bilmezsek bu sefer sınavdan başarısız oluruz ve kalırız. Peki biz ne yapacağız? Bugün sol baştan başlayarak aracımızda neler var neler yok göreceğiz. Bakın arkadaşlar, şu en solda gördüğümüz bir kutu var. Nedir bu? Bu kapak? Cam silecek suyunu doldurduğumuz kapak. Biz aracın cam suyunu buradan dolduruyoruz. Normal suda doldurabiliriz, saf suda doldurabiliriz veyahut da sabunlu suda doldurabiliriz. Tavsiye edilen sabunlu su doldurmaktır arkadaşlar. Camınızın zarar, zarar görmesini istemiyorsanız sabunlu suyu dolduralım. Peki bu kırmızı gördüğümüz şey ne? Bu e, artı kutup başıdır arkadaşlar. Bize sorduklarında artı kutup başı olarak anlatmamız yeterli. Şurada beyaz bir bidon var. Buradaki aslında bu depo neyin deposu? Bu bidon neyin bidonu? Bu da şu. Şimdi literatürde ya işte e, radyatör sıvısı derler ya soğutma suyu derler. Hepsi geçiyor. Bizim araca antifrizi koyduğumuz, soğutma suyunu koyduğumuz kısım burası. Peki biz bunun ölçümünü nereden yapıyoruz? Oldu da komisyon sordu. Hemen ölçümünü şuradan yapıyoruz. İşte şurada tırtıklı bir alan var. Bunun altındaki çizgi bunun e, dolum çizgisidir. Onu aşarsak eğer bu sefer haddinden fazla koyduğumuz için aracı da e, bozabiliriz. O yüzden koyacağımız çizgi burası. Peki burada ne var? İşte bizim aracımızın kalbi dediğimiz şey motoru burası. Araç çalışmaya başlayınca çalışacak olan yer de burası. Titreyecek olan yer burası. Tabii motor e, çalışması için yağa ihtiyaç duyuyor. Motorun yağını dolduracağımız yerde şurada B M W zaten yağdanlık amblemi var. Castrol yazısı var. Motorun yağını buradan dolduruyoruz arkadaşlar. Motorun yağını doldurduk. Peki diyecek ki bana şuradaki kırmızı gördüğüm şey ne? Bu aslında bir çubuk arkadaşlar. Bunu kaldırmayı bizden istemeyecekler. Oldu da istedi. Bu çubukla biz yağ ölçümü yapıyoruz arkadaşlar. Araçta yağımız ne kadar var? Bu çubuktan anlıyoruz.
E, peki bu gördüğümüz şey ne? Baktığınız zaman elektrik amblemi var. Elektrik amblemi varsa demek ki bu elektrikle ilgili bir şey. Zaten kablolar da bağlı kendisine. Bu aracın sigorta kutusu. Araçta elektrik anlamında herhangi bir sıkıntı çıktığında ilk başta müdahale edecek yer burası. Ee, evet arkadaşlar, başka ne var aracımızda? Şöyle gösterelim size. Şurada bizim havalandırmamız var. Bunun altında aslında bu kapağın altında aracın havalandırmasına ait e, parçalar var. Ve şu bölümün altında ise hemen böyle e, ızgaranın arka kısmında kalan yerde ise radyatörümüz var arkadaşlar. Ne demek radyatör? Araç bir kaza anında ilk darbeyi önden aldıysa neresi etkilenir? Radyatör etkilenir. O yüzden radyatör önemli arkadaşlar. Ama siz sadece bunun radyatör olduğunu söylemeniz yeterli. Şuradaki kapaklar var. Belki buradan da soru gelebilir. Sormuyorlar ama olur da sorarlarsa diye söylüyoruz. Bunlar far kapaklarıdır. Fara müdahale etmek için bu kapakları kullanıyoruz. Tabii aracımızın ön kısmı, kaput kısmı bu kadardı. Ee, bize buradan kaputla alakalı sorular bunlar gelir. Bunun ötesinde herhangi bir soru gelmez. Ama sınav bitiyor mu? Bitmiyor. Bir de aracın bagaj kısmını bizden e, öğrenmemizi istiyorlar. Peki bagaj kısmına geçelim. Bagajımızı nasıl gösteriyoruz? Şu şekilde eğitim aracı yazısının üzerindeki şu logoyu ittirdiğimde bagajım açılıyor arkadaşlar. Bu da kendisinden açılan bir sisteme sahip. Ve bagajımın arkasında olması gereken bir takım alet edevat var. Nedir bunlar? İlk yardım çantası. İlk yardım çantasının içerisinde sargı bezi, ilk yardım araçları var arkadaşlar. İlk yardım çantası aracımda olmak zorunda. İlk yardım çantasını gösterdim. Bana bunun ne olduğunu soracaklar. Evet, basit soru, bilmeyenler oluyor ama tanıtacağız, göstereceğiz. Nedir bu? Bu yangın tüpü arkadaşlar. Araçta yangın anında müdahale edebilmemiz için bir yangın tüpümüz olması gerekiyor. Ee, tabii bunun dışında araçta dikkat ederseniz stepne, istetme veya işte yedek lastik yok. Neden yok? Çünkü B M W tipi araçlarda arkadaşlar, B M W bir on altı modellerinde yedek lastik kullanılmıyor. Yedek lastik kullanılmadığı için araç herhangi bir e, lastiklerinde bir sorun anında, işte havası indiğinde veya patlama durumunda vesairesinde kendisini koruma altına alabilecek bir sisteme sahip. Dolayısıyla biz yedek lastikçiye gidene kadar zaten araç kendisini götürebiliyor. O yüzden herhangi bir yedek lastik bulunmuyor arkadaşlar. Komisyon, ya bir takım komisyonlar bunu bilmeyebilir. Eğer bilmezlerse de kendilerini anlatmanız size artı puan sağlar. E peki burada gördüğünüz diğer şu kırmızı parlak olan şey ne? Bu da bizim reflektörümüz. Reflektör ne işe yarıyor? Reflektör dediğimiz şey Aracın kaza anında veya bozulduğu kısımlarda, bozulduğu anlarda aracımızı bir tarafa çektiğimizde e, durduruyoruz. Ama durdururken yol güvenliğini sağlamamız lazım. Şimdi yol güvenliğini sağlamak adına da bizim durduğumuzu gösteren bir işaret olması lazım. İşte bu reflektör o işarete yarıyor. Peki nasıl kullanıyoruz biz bunu? Buradan soru gelebilir. otuz metre, yani şehir içerisinde otuz metre arabanın ilerisine veya ön tarafına, şey ön tarafına veya geri tarafına veya hatta şehirler arası yolculukta da yüz ila yüz elli metre mesafeye koyuyoruz arkadaşlar. Yani metreyle ölçemeyeceğimiz için kaba taslak ayak adımlarımızla da biz bunu ölçebiliriz. Ve yerleştirdikten sonra kendi üzerimizdeki sorumluluğu da atmış oluruz. Tabii arkadaşlar aracın e, bagaj kısmında olması gerekenler bunlar. Bir de en önemli şeylerden bir tanesi şu. Aküyü soracaklar bize. Şimdi bu tip araçlarda sınava giren adayların e, dikkatli olması lazım. Çünkü şu yüzden genelde Hyundai marka, Clio marka araçlarla sınava giriliyor ve araçların genelde aküleri önde bulunuyor. Ama B M W tipi araçlarda akü arkada bulunur, bagajda bulunuyor arkadaşlar. Peki akü nerede diye dediklerinde, sorduklarında akümüz hemen şu kılıfı kaldırdığımızda burada gözüküyor. Peki buradaki işte kırmızı eksi ne dediğinizde de şunu göstereceksiniz. Eksi adı üzerinde yazıyor. Eksi kutup başı. Şuradaki artı da artı kutup başı arkadaşlar. Kabloları ona göre yerleştiriyoruz. Bagaj kısmı bu kadar. Şimdi biz ön kısmını gösterdik, arka kısmını gösterdik ama sınava başlamadan önce, yani aracı oturmadan önce daha doğrusu yapmamız gereken şey şu. Bizim dört lastiğimizi şöyle hafiften ayağımızla göz gezdirerek kontrol etmemiz lazım ki sınava başlayabilelim. Evet arkadaşlar, size Babil sürücü kursları olarak B M W bir on altı modelin dış kısmını gösterdik. Bu bilgilerle biz sınavımıza başlarız ve sınavımızda, e, başarılı olabiliriz arkadaşlar. Biz Babil sürücü kursları olarak bütün sürücü adaylarına başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.